Kaç gün var? yirmi üç yirmi dört. yirmi üç yirmi dört gün var ha. Ya kızım benim, ya kızım benim. O tarafa yat, ayağına şey edeceksin. Gel bu tarafa. Gel, buraya gel buraya. Bayağıdır da gezmiyor. Ondan galiba şey yapıyor bak. Bak. Bizim Muammer abi de yazmıştı, şey demişti. Damaklar şey olacak böyle bembeyaz olacak. Böyle farz et gibi bir yere basarsan böyle kan çekilir ya. Dur bakalım. Bir yaklaşsana. Dur kızım dur. Bak damaklara bak. Yani bu da gebelik bir şeymiş arkadaşlar. Ondan da anlayabilirsiniz yani. Bir belirtisi de oymuş. Hayvan şu anda gebe ya, memeler falan açılmış. yirmi üç gün sonra doğuracak ama fazla bir yavrusu yok gibi. Dün nerede gördün? Aha sertlik var mı? Yavru var. Ama iki tane mi var, üç tane mi var bilmiyorum. İlk defa doğuracak, yavruları da küçük olabilir. Thomas, Thomas nerede? Gel gel gel. O yaklaştırma yaklaştırma. Arkadaşlar şu anda bizim kanası Thomas'ın sahibi tuttuğu için ama fazla şey etmeyin, ne olur olmaz. Çekiniyor belli ki, ondan dolayı şey yapıyor ama kendini elletmiyor yani. Maşallah ya. Kanas da ama mermi gibi duruyor maşallah. Kanas bak o seni deler, ben sana söyleyeyim. Çünkü arkadaş direkt çekiyor <laughs> yani, basana dişi basar o. Birbirinizi koklayın güzelce. Şey yapmayın. Thomas'ta çok farklı bir karakter var. Bak bu şekilde duruyor mesela, sanki çekiniyormuş gibi birden saldırıyor. Ama gerçekten Thomas'ın kafa mafa çok çok güzel. Uzunluğu da çok güzel arkadaşlar. Oklu bir dişi. Yakında kızana gelecek gibi görünüyor. Böyle belirtileri de var. Yakamaz, yakamaz. E tabi ikisi açık bir şekilde olsa ne olur bilemeyiz ama gerçekten Thomas çok sert bir dişi çıktı. Karakter olarak arkadaşlar biraz böyle sakin duruyor. Sanki çekiniyormuş gibi duruyor ama başladığımızda tam başlıyor maşallah var yani.
Çok kalın yavrular olacak. Tabii ilk doğuracak. Bakalım nasıl. İlk doğurduğu zaman yavrular falan küçük oluyor ama genellikle. E bakalım. Her şeyin hayırlısı. Sal desen sal, kalınlık desen kalınlık. Kafa yapısı desen çok büyük arkadaşlar. Yani Boyka'yla Thomas'ın yavruları yirmi üç yirmi dört gün sonra dünyaya gelecektir. Evet arkadaşlar, kanasımız da burada. Gel kızım gel. Yani gerçekten Boyka ile eşleyeceğimiz dişiler çok çok iyi. Özellikle ben Thomas'ı bu kadar sert bilmiyordum gerçekten arkadaşlar. Çünkü ben Kanas'ı görmüşüm boğuşunu falan ama onunkini görmediğim için fazla şey edemiyordum. E, şu anda onu da gördüğüm için gönül rahatlığıyla yani vereceğimiz yavrulardan çok emin olacağım. Çünkü onlar bize gittiği yerlerde temsil edeceklerdir. Yakında belli ki Kanas da kızana gelecek. Boyka'ya çekeceğiz bildiğiniz gibi. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani ben orada tam bunları anlaştıracakken dediğim gibi Thomas'ın bir farklı karakteri var. Böyle Boyka'dan gerçekten çok pis dayak yemişti. Ee, görüyorsunuz kaç tane köpek orada. Taha'nın köpeğine binmişler. Yine altlarından çıkıyor, yine bırakmıyor peşlerini. Gidiyor mesela onlarla dövüşmek istiyor. Mesela akıllıyı saldırıyor. Dumanı kovalıyor. Biz ayırmak için mi gittik ama baktık Taha oradan çıktı. Taha da köpeğin kafasına bir sopayı vuruyor. Yani yanlış şeyler bunlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, Taha kardeşimizin böyle bir e, hastalığı, rahatsızlığı olduğu için e, bir şey de diyemiyoruz. Köyün köpekleri birbirine girdiler. Yani Thomas'la Kanas'ı bir karşılaştırmıştık. Şurada bir oturuyordu. Baktık yan tarafta, şu tarafta bir köpekler birbirine girdiler. Allah'tan ki fazla bir şey yok. Mesela biz biraz daha geç gitmiş olsaydık daha kötü şeyler olacaktı. Zaten Taha da zaten o taraftan geldi, yetişti. Durum bu şekilde arkadaşlar.